Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda Pet Simulator X'te şuradaki iki bin yirmi üçe özel hediyenin gelmesine son iki dakika on saniye kaldı. <coughs> Şu an arkadaşlar iki dakika sonra onu alabileceğiz. Evet. Şu anda abi yani bayağı bir bekliyorum onun için. Şu anda arkadaşlar bir e, içindekilerine bakacağız. Bir de buradaki hype gift açacağız. Pause diyor. Şunu anlamadım. Şimdi arkadaşlar şu hediye gelene kadar bir trade yapmayı düşünüyorum. Şimdi bir huge pet olan birisiyle huge yapmaya çalışacağım. Ay huge diyorum ya. Ee, pop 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 enable enable friends diyor en iyisi. Kapatalım. Şu anda şu anda şu anda. Onu niye üç kere tekrar ettim şu anda hiç bilmiyorum. Bence arkadaşlar çok güzel bir güncelleme olacak. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoda demiştim yani bu Titanic Pet. Evet arkadaşlar doğru söylemişim. Bu bir Titanic Pet. Ve dört yüz Robux'a bir tane, bin iki yüz Robux'a iki, üç tane, on ay üç bin iki yüz Robux'a da on tane alabiliyoruz. kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi. Uf, abi bayağı az kaldı. Ya şu exclusive pet'i olan huge, bir sürü huge olan puh. Tükürüyormuş gibi. Puh. İnşallah arkadaşlar bu iki şeyden birisinden, yani bu iki şeyden birisi şey verir. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, dört, üç, iki, bir ve let's go. Evet. Yay. Happy New Year diye alttan şeyler gösteriliyor. Şu anda Happy New Year. Yes. Aldık. O hareketlere bak, hareketlere. Herkes dans ediyor. Kral adam. Aa. Bu arada arkadaşlar yukarıdaki yumurta da aşağı doğru iniyormuş. Şu anda gördüğünüz gibi ikisi de geldi. Oha. Hareketlere bak sen şu hareketlere. Wow wow. Yeah. Reçete yazalım. Yeah. Şöyle İngilizce yazalım. Happy New.
Hmm. Uh. Abi yani şu anda yeni yıla girdik. Oyunda tabi. Oyunda girdik. Şu an Big Games'te dans ediyor. C T R L C T R L Shift'i kapat. Şuradan. Herkes bu arada dans etmeyi bırakmıyor. Bakın bende bunlardan da var. Biraz sonra bir karşılaştırma yapacağız. Hangisi daha güzel diye. Böyle yüz milyon olsa Corgi alırdım. yüz milyon Corgi verseydi alırım. Uhu. Bize bundan verdi. İçinden çıkanlar bir tane ördek, bir tane corgi, bir tane fil. yüzde seksen şansı bu arada ördek, yüzde on beş şansı corgi, köpek olan korbe. Korbe. Ondan sonra yüzde dört nokta beş şansla fil ve yüzde sıfır nokta beş ihtimaliyle bir şey var. Şunlar arkadaşlar açılırsa bayağı iyi olur. Çünkü onlar, onlar açıldığında şey yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar oyunda bayağı büyük bir lag var. Gerçekten oyuna girmek bayağı zaman alıyor. Şu anda şu huge petler kimin? Omax. Omax kanka bana bir versene ya. Omax. Trade. Omax. <sighs> Omax vermiyorsun kardeşim. Adam ikisini de koyuyor. altı bine koyuyor. iki bine koyuyor. Gerçekten bayağı çok fazla bir fiyat. Bunu adam bin iki yüze koyuyor ya. Buradaki herkes oldu oğlum. Sen kime satıyorsun? Oğlum sekiz bine satıyor. Yok artık. Adamlar arkadaşlar fiyatlar konusunda gerçekten ama gerçekten uçmuş. Yani şu an oyunun en zengin kişisi kim? Merestan G.
Şunu açsınlar ya. Şunları açmak istiyorum. M R M R. Ya aga be. Demos. Demos benim arkadaş. Arkadaşlar bu arada benim e, videolarıma katılmamı, katılmamızı, katılmamı istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın ve Huseyin on dokuz sıfır yedi e, şeyini arkadaşlık size atmayı unutmayın. Şu anda bu arada ben bunu kaça satabilirim? Var mısınız arkadaşlar? on bine satıyorum. on bin. <clears throat> Ve beş bine satıyorum. Alan var mı? Bakalım alan olacak mı? Her yer havai fişek. Bu arada arkadaşlar şurada hı hı, şey gelmiş. Allah bismillah. Bu arada yirmi dokuz milyona bence iyi bir fiyat. Evet. Şunu al, yani şuraya geçmek için almıştım. Tövbe estağfurullah, içine girdim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hı. Evet bu arada arkadaşlar yüz yirmi dokuz, üç yüz doksan üç şey. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok şaka şaka duygulanmadım arkadaşlar. Buraya sil editör. Böyle uçuş şeyler gördükçe arkadaşlar şey yapacağım. Bu arada adam bir şey aldı. Oo, yüz milyon. Uygun mu değil mi? Uygun mu değil mi? Çok da uygun değil be. Paranın hepsini ona harcadık ya, şimdi almak isterim. <coughs> Ama alamıyorum. Evet. Oo. Hiç kimse bunlardan bir huge pet çıkardı mı diye bakıyorum. Çıkarmamış. Şunlar da neyse abi. Biz istemiyoruz. Biz direkt açacağız arkadaşlar. Açıyoruz. Evet arkadaşlar ben bunları açacağım. Şu anda arkadaşlar bunların ikisini açıyorum. İlk başta bu update hype gift'ten başlıyorum. Arkadaşlar üç, iki, bir açtım. Evet şu an gözlerimi kapattım. Şöyle ve açtım. Party Duck çıktı ya. Şimdi arkadaşlar şöyle güçlü petleri takalım.
Takılamıyor. <sighs> Hazır mısınız? Şu an gerçekten yani hiçbir şey gelmezse çok üzülürüm. Gözlerimi kapattım. Şimdi abi bakmadan şunu kapattım. Şu anda ne geldiğini hiçbir yani fikrim yok. Arkadaşlar sizler gördünüz mü? Ne çıktı? Güzel bir şey mi çıktı yoksa kötü bir şey mi çıktı? Açıyorum. Açtım. Koyuyorum. Yes! İlk defa güzel bir şey çıktı ya. Evet. İlk. Evet. Yes. Sonunda arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten. Yani ikinci de olsa çıkarmayı başardık. Arkadaşlar şöyle hepsini şöyle çıkaralım. Elimizin tek bu kalsın. Şöyle bir ekran fotoğrafı çekelim. Ekran fotoğrafı olur bundan. Ekran fotoğrafı alalım. En iyisi arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bye bye.